Çok renkli ve içerisinde detaylar barındıran bu fotoğraf, mimari fotoğrafçılık yapan fotoğrafçı Alp Süngü tarafından Konya'da çekildi. Hangi marka ekipman kullanırsanız kullanın, bu büyülü şehirde ışığınız bol, kadrajınız düzgün ve tonlarınız doygun olacaktır diyen Alp Süngü, çektiği bu fotoğrafın hikayesini şöyle anlatıyor. Yurt dışında yaşayan birisi olarak Türkiye'mizin ne denli güzellikler barındırdığını biliyorum. Milyonlarca turistin hayran kalarak gezdiği ülkemizde sayısız ve eşsiz kadrajlar mevcut. Bu fotoğrafı dünya kültür ve İslam tarihi mirası arasındaki en önemli şehirlerden bir tanesi olan Konya'da çektim. Mevlana Müzesi çekimleri yaparken meşhur Kadınlar Pazarı'na gidip orada dolaşmak istedim. Meyve ve sebzelerin çeşitliliği beni oldukça etkilemişti. Kuş bakışı harika bir kompozisyon olacağı kanısına vardım. Sonrasında uluslararası renk kartelasında görüp görebileceğiniz tüm tonları içerisinde barındıran bu pazarı fotoğraf makinem ile işte bu şekilde kadraja aldım. Bazen hiç beklemediğiniz anlarda klişe açılar size inanılmaz sürprizler yapabilir. Fotoğrafçı İbrahim Çanakçı'nın çektiği bu muhteşem fotoğraf bu haftanın enleri arasına giriyor. İbrahim Çanakçı fotoğrafın hikayesini şu sözlerle özetliyor. Ocak ayının son günleriydi. Kar yağışı başlamıştı. Kadıköy'de bir kafede oturmuş çay içiyordum. Binlerce kez çekilmiş Haydarpaşa'yı fotoğraflamak hiç aklımdan geçmiyordu. Kafede birlikte çay içtiğimiz kardeşimle dışarı çıktık. Kardeşim martılara simit atmaya başlayınca martıların dizilimi hoşuma gitti. 4-5 metre geriye çekilerek çekim yapmaya başladım. Derken o meraklı sokak köpeği geldi. İyi bir kompozisyon olacak diye düşünmeye başlamışken tam o anda köpek korkuluklara tırmanarak merakla kardeşimi izlemeye başladı. İşte o gün kritik an tamamlanmış ve günün sürpriz karesi de böylece ortaya çıkmıştı.
Bir fotoğraf tutkununun en sevdiği havalardır karlı günler, ekstrem anları kovalamak. Fotoğraf Mehmet Ali Doğan'ın imzasını taşıyor. Sırbistan'da düzenlenen yarışmada Türkiye bu fotoğrafla temsil edilmiş ve birinci seçilerek Türkiye'ye altın madalya kazandırmıştır. Mehmet Ali Doğan bu zorlu çekimi ve anı şöyle anlatıyor. Gece son yılların en yoğun kar yağışı müjdeleniyordu. Kız Kulesi'nin puslu havasına eşlik eden o gizemli kadının yalnızlığını fotoğraflamak hep hayalimdi. Çekim için önce Taksim, sonra Boğaz'da buldum kendimi. Buralarda çekimi bitirdikten sonra Üsküdar'a geçtim. Salacak sahili, sisi, martıları, yansımalarla dolu zeminiyle çok daha cezbedici duruyordu karşımda. Korkulukların fotoğraf karesinde ritmik dengesini en doğru sağlayacağı noktayı bulana dek Boğaz'ın o çetin soğuğu ve rüzgarıyla mücadele ediyordum. Fotoğraftaki siyah kabanına sıkıca sarılmış, adeta meydan okurcasına rüzgara karşı yürüyen gizemli kadına yürümek kalmıştı sadece. Yolu yarıladıktan sonra öyle muhteşem bir şey oluyordu ki kuşlar süzüle süzüle geliyordu. Adeta kusursuz bir kompozisyon için anlaşmışlardı sanki. Kuşlar artık kadrajın en özel, en güzel noktasında yerini alıyordu. Her saniyesi fotoğraflanmalıydı o anın. Ard arda basıyordum deklanşöre ve sonunda dildeki mısralarımız fotoğraf karesindeydi. Gidiyorum ama nereye? Düşünüyorum, hissedemiyorum. Yalnızlık kime mahsustu sahi? Kuşlar seni bana getirir miydi geri ya da beni sana?
Bu hafta programımıza fotoğraflarına şiirler yazılan usta isim İlyas Göçmen konuk oluyor. 1944 Edirne doğumlu olan İlyas Göçmen'in fotoğrafa olan ilgisi uzun yıllara dayanır. Gerçek anlamda fotoğrafla 1980 senesinde İFSAK'a üye olmakla başladı. Bu tarihten sonra fotoğrafın sanat yönüyle ilgilenen Göçmen'in yapıtları yurt içi ve yurt dışında çeşitli albüm ve kitaplarda gerek tek gerekse portfolyo olarak yayınlandı. 1984 senesinde Uluslararası Fotoğraf Federasyonu tarafından AFİAP unvanıyla onurlandırıldı. Ulusal ve uluslararası yarışmalarda 80 adet ödül aldı. 1983 ve 1985 yıllarında kişisel sergilerini açan İlyas Göçmen, yurt içi ve yurt dışında 150'den fazla toplu gösterime ve sergiye katıldı. 1985'te kurulan Folk Fotoğraf Grubu kurucu üyeleri arasında bulunan Göçmen'in bu grupla 1989 yılında yayınlanmış olan Birikimler adlı albümde ödüllü fotoğrafları yer aldı. Birçok dergide fotoğraf ve turizmle ilgili yazıları ve fotoğrafları yayınlandı. 2009 yılında İlyas Göçmen'in 40 fotoğrafına Azerbaycanlı şair Selim Babulluoğlu tarafından 40 şiir yazıldı. Bu çalışma Bakü'de yayınlanmasının ardından Azerbaycan Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından da Kızıl Kalem Ödülünü aldı.
Yurt içi ve yurt dışı yarışmalarda jüri üyelikleri de yapan usta fotoğrafçı İlyas Göçmen birçok konuda uzun soluklu çalışmalarına devam etmektedir.
Işığın Sanatı'ndan merhaba değerli izleyiciler. Bu hafta çok değerli bir fotoğrafçıyla birlikteyiz. Fotoğraflarına şiirler yazılan bir fotoğrafçı sağ olsun bize zaman ayırdı. İsterseniz sözü daha fazla uzatmayalım ve fotoğraf üzerine olan sohbetimize, muhabbetimize başlayalım. Hocam merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Allah iyilik versin diyelim.
Davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Hocam siz şimdi biz açılışta da söyledik. Türkiye'de yok böyle bir şey. Fotoğraflarınıza şiirler yazılmaya başladı.
Evet.
Bunun hikayesini sizin ağzınızdan dinleyelim isterseniz.
Evet. Nasıl söyleyeyim? Ben Bahçeşehir'de oturuyorum.
Hı hı.
Oraya davetli olarak Azerbaycan'dan bir şair davet edildi. Ondan sonra beni tanıştırdılar. O zaman belediye başkanı.
Hı hı.
Tanıştık. Törende bana bir şiir kitabını imzaladı verdi. O bana verince benim de elimde kitabım vardı zaten bu çıkan Türk Fotoğrafçılık Kütüphanesi diye.
Evet.
Ben de bu kitabımı kalktım, ona imzaladım, onu verdim. Ondan sonra öyle bir şeyimiz oldu, diyalogumuz oldu.
Bu kitap değil mi?
Bu kitap evet, evet, evet bu kitap verdim.
Şu anda elimizde bulunan Türk Fotoğrafçıları Kütüphanesi. Hı hı.
Tabii o şöyle bir hemen bir baktı, aldı gitti yani.
Evet.
Bir hafta 10 gün kadar burada kaldı. Giderken dedi ki İlyas Bey senden bir ricam var. Buyurun dedim, hayrola. Dedi ben dedi senin dedi kitabına dedi şiir yazmak istiyorum.
Ne güzel.
Aa dedim çok teşekkür ederim ya çok güzel. Çok mutlu oldum dedim yani nereden geldi o? Hangisine yazmak istiyorsun dedim. Ben de tabii işte öyle düşünemiyorum, bilmiyorum tabii. Dedi ki kitaba yazmak istiyorum. Ha nasıl olacak dedim bir tek bir tane şey hangi fotoğrafa yazmak yani içinden hepsini. Yok yok hayır dedi öyle değil dedi. Yani dedi her fotoğrafa bir şiir yazmak istiyorum.
Ne güzel.
Ben de tabii anlamadığım için ilk defa duyuyorum.
Evet.
Gerçekten de 3 sene çalışarak benim kitaptaki bütün fotoğraflarıma şiir yazdı. Dünyada ilk defa kitaba şiir yazan ünik bir çalışma.
Hı hı.
Tabii bu da bana gurur verici. Dünyada kitabına şiir yazan ilk insan oldum.
Evet. Müthiş bir şey bu.
Tabii çok mutlu oldum yani. Ve Selim Babulluoğlu, Azerbaycanlı, ünlü şairlerden, şeylerden, dünyaca meşhur bir şair yani.
Şairin ismini de yad edelim. Hı hı. Azerbaycanlı şair. Hı hı. Kitabın ismi ne?
Ve İlyas Göçmen'in Şekil Defteri.
Hmm.
Orada biliyorsunuz şekil fotoğraf yerine geçiyor.
Fotoğraf, evet.
Yani İlyas Göçmen'in fotoğraf kitabı yerine İlyas Göçmen'in Şekil Defteri olarak çıktı.
Hı hı.
Tabii çok heyecanlandım, çok gururlandım. İlk defa böyle bir şey oluyor ve kitaptaki fotoğrafların hepsi benim ülkemin fotoğrafları olması beni daha da gururlandırdı.
Evet.
Ben çünkü kendi ülkemin fotoğraflarını kullanmaktan çok
Hı hı.
keyif alan bir insanım.
Evet.
Yabancı fotoğraflara karşı çok beğenirim ama kullanmayı pek düşünmedim ve de kullanmıyorum yani. Hep kendi ülkemin fotoğraflarını arşivimde var, öyle kalıyor.
Hı hı. Bu kitapla ödül de aldı Azerbaycan'da bildiğim kadarıyla.
Evet, Kızıl Kalem ödülünü verdiler. İlk defa verilen bir ödül Azerbaycan'da. Tabii önemli bir şey. Sonra şiirler 7 ülkede yayınlandı ve çevrildi. Son Rusya ve Londra'da kitap çevrildi ve basıldı.
Ne kadar güzel.
Bu da tabii ayrı bir gurur kaynağı. Şimdi ben burada onu yapmaya çalışıyorum.
Kesinlikle.
Fotoğraflarla şiirleri bir arada
Evet.
bir baskıya girmesini istiyorum. Sergiyle beraber.
Hı hı.
Tabii bu da bizim için, ülkem için çok güzel bir şey. Yani ülkeme yazılmış fotoğraflar.
Evet.
Hepsi de benim ülkemin fotoğrafları, benim yurdum. Adana'sı var, İstanbul'u var, Zeyrek'i var. Birçok güzel yerler var.
Dünyaya bu şekilde fotoğraf yoluyla ülkemizi tanıtmış oluyorsunuz.
Evet, evet. Tabii çok çok şiirler hakikaten güzel. Çok kaliteli şiirler. Zaten öyle bir şey olmasa altın kalem, yani kızıl kalem dedikleri ödülü verdiler. Bu da bize gurur verici. Onlara da tabii, onlar da bununla gururlandılar. Çok şeyler oldu tabii ama bir sürü televizyon programlarım oldu orada.
Evet.
İşte Azerbaycan'da gazeteler, mecmualar inanılmaz bir ses getirdi.
Hı hı.
Başbakan yardımcısının çok güzel şeyi var. Teşekkürleri var. Bir sürü oradaki ozanların, böyle şairlerin çok çok kıymetli yazıları var.
Hı hı.
Ama tabii beni en çok etkileyen Kültür Bakanlığı'nın yazısı, bana gönderdiği yazı.
Hı hı.
O beni çok etkiledi.
Ne yazıyordu orada?
İşte kısaca diyor ki işte iki devlet bir millet arasında
Köprü görevi. Hı hı.
dostluk köprüsü kurdunuz. İşte tarihe geçtiniz. Tebrikler, teşekkür ederiz. Çalışmalarında başarılar falan diye böyle çok güzel övgü yazıcı bir şey yani.
Süper. Evet.
Tabii Kültür Bakanı'nın oradan kalkıp da bu kadar bana böyle bir yazı göndermesi güzel bir şey.
Aynen, aynen kesinlikle. Biz de o zaman teşekkür ediyoruz.
<laughs> Rica ederim.
Ekibimiz adına, Işığın Sanatı adına. Gerçekten gurur kaynağımızsınız.
Yani Kırkpınar çok farklı bir spor. Yani dünyada en eski güreş sporu, zaten sporun en eskilerinden bir tanesi. Sumo bile daha çok yeni yani düşün.
Evet.
Çok zor sonra bir şey. Zor bir spor. Kırkpınar'ın o panayır kısmı, o yaşam kısmı orası da çok ilginç.
Evet.
Orası bambaşka bir şey yani. Orada inanılmaz bir hayatlar var. Türkiye'nin her yerinden kişiler geliyor. Oradaki hem sporu seyrediyor, hem orada arkadan akşam yemeklerini yiyorlar, eğleniyorlar. Yani anlatılacak gibi değil yani görülmesi lazım.
Bu şekilde
Tabii ben çok eski olduğum için yani düşünün yani 44-43 sene önceki zamanla şu andaki zaman arasında çok büyük değişiklikler oldu.
İlyas Göçmen'e göre iyi bir fotoğrafın özellikleri neler olmalı?
İyi bir fotoğraf tabii ki ışık ayarı.
Evet.
Yani fotoğrafın zaten önemli olan şeyi ışık.
Olmazsa olmazı.
Işığın iyi bir ışığı gördüğünüz zaman güzel sıkı bir kompozisyon. Kompozisyon da çok önemli. Işık olduğu gibi tabii fotoğraftaki en önemli şey, önemli olaylardan bir tanesi de kompozisyondur.
Hı hı. Kompozisyon.
Bu kompozisyonun yanı sıra tabii çekeceğiniz, çalışmak istediğin olay.
Evet.
Yani görmek istediğin şey. Tabii o da o görmek istediğin şeyi de görmekle de kolay olmuyor.
Hı hı.
Yani o da zaman istiyor, bilgi istiyor, kültür istiyor, yetenek istiyor. Yani çok şeyler istiyor. Çok çalışmak lazım yani. Bir kişinin fotoğrafını çekmek o kadar kolay değil yani. Ama tabii onu zamanla şey yapıyorsun, kendinde keşfediyorsun. Ben mesela birisinin fotoğrafını çekmek istiyorsam bir kişinin, kim olursa olsun yani, eğer kafama koymuşsam saniyede dostluk kurup çekebilirim yani.
Hı hı.
O yetenek insanda bir zaman sonra kendiliğinden gelişiyor. Yani o fotoğrafa çıktığın zaman, veyahut da ben belgesel çalışıyorum.
Hı hı.
Ben eski belgeselciyim zaten.
Evet.
Belgeselde her gün her türlü insanla karşılaşıyorsun.
Aynı zamanda o zaman fotoğrafçılık insanların iletişiminde de çok önemli bir rol oynuyor, değil mi?
Tabii canım, çok çok önemli bir şey. Çok sosyal şeyin bir kere olması şart yani.
Hı hı.
Yoksa o diyaloğu kuramazsan o kişiyi bir anda sana ısınması lazım, seni sevmesi lazım. Yoksa sana çektirmez yani. Hemen başlar.
Evet.
Yok yok yok. Ama bu dışarıdaki gibi. Ama bu bizim şeyimiz o. Yani mecburum ben o adamın orada fotoğrafı beğenmişsem onu çekmek, yoksa gidiyor işte. Yani çektin çektin. Çekmedin, o olay bitti artık. Bir daha onu yakalaman mümkün değil.
Yakalama mümkün değil.
O kompozisyonu gördüğün zaman
Hı hı.
Anı yakalamak müthiş bir şeydi.
Anı yakalamak.
Hı hı.
Bir de tabii zamanla bunlar oluşuyor. Hissediyorsun orada güzel bir fotoğrafın olacağını, oradan birisinin geleceği zaman iyi bir fotoğraf olacağını, bir de istediğin bir kişi, ne bileyim böyle işte ton ton yüzlü bir kadın ya da ton ton yüzlü, nur yüzlü bir adam, sakallı, yaşlı.
Evet.
Yani bunları işte bekliyorsun. Eski bir evin önünde yaşlı bir adam yahut da çok eski bir evin önünde
Hı hı. Evet. Mesela o da bir kompozisyon.
genç bir
Hı hı.
hoş bir hanım, güzel genç bir çocuk. Yani ikisinin zıtlığını karıştırarak. Yani bunun gibi şeylerse daha çok şey. Tabii bunlar hep zamanla insan bunları hem öğreniyorsun hem melike keşfediyorsun.
Yurt dışında çekimlerde bulundunuz mu?
Bulundum.
Hangi ülkeleri gezdiniz?
Valla Avrupa'da gitmediğim aşağı yukarı yer kalmadı. Uzak olarak da en uzak yer Amerika'ya gittim.
Ülkemizle kıyasladığınızda
Yok, bizim ülkemiz cennet. Biz cennette yaşıyoruz ama haberimiz yok.
farkında değil miyiz? <laughs>
Farkında değiliz. Cennet, cennet. O kadar güzel ki yani. Hiç. Her tarafımız tarih fışkırıyor.
Yani
Dünyanın en büyük tarih kültürü bizde. Dünyanın en büyük açık hava müzesi bizde. Ama bunun kıymetini bilmiyoruz, değerini bilmiyoruz. Herifler 4 tane taşı var. Fanusun içinde saklıyor. Bizde her tarafta, adımın attığın yer, kazdığın yer, oturduğumuz yerin şu anda oturduğumuz yerin altı bile tarih.
her tarafta var ama değil mi?
Onun için
İstanbul'da. Hı hı.
çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Çok değerli, kıymetli. Cennet, cennet yani hiç.
Yani ülkemizin kadrini bilip aynı zamanda bunu fotoğraflayarak arşivimizde de.
Tabii canım yani. Yani dünyamızda o kadar güzel, ülkemizde o kadar güzel fotoğraflar var ki. Sonra bizde fotoğraf bitmez yani, tükenmez.
Evet.
Onun için benim dışarıdaki fotoğraf benim pek ilgimi çekmiyor.
Kesinlikle. Tarih, medeniyet, doğa.
Ha, beğeniyorum, çok beğeniyorum.
Hı hı.
Arkadaşlarım çalışıyorlar, çok beğeniyorum. Çok beğendiğim fotoğraflar var. Ama ya ben kendi ülkemi bitiremem ki. Yani ben bir konuyu 44 senedir bitiremedim. Öyle kolay değil ki.
Evet.
Yani çok eski bir kutu.
Kesinlikle.
Bu şeyin üzerinde asılı bir yer var. İçeride askılı bir yer var. Oraya asılıyorsun. Oradan böyle açıldığı zaman işte buradan kartları alıp tekrardan böyle katlamak koymak için yeri var içeride. Şunun iç kısmında. Oraya asıldığı duruyor. Buradan kartı alınıyor. Ondan sonra burada da bunun bir ayağı daha vardı. O yok. Yanında getirmedim. Çok uzun bir şey. Şuradan alttan takılıyor. Negatif, pozitif oradan alınıyor. Burada içeride buradan bakarak banyosunun olup olmadığını görüyorsun. Buradan da ışığını açılıyorsun işte daha görmek için. Öbür tarafta da banyo yapılacak olan yerler var. Buradan ilaçlar konuyor. Hatta içinde baksanıza çok eski kartların şeyleri dahi duruyor.
Ama tabii zamanla tamamıyla hırpalanmış biraz bu oksit ve su olduğu için tenekeleri çürümüş. Biraz da tahtaya buraya yapmış ama geri kalan da makine sağlam ve dayanıklı bugüne kadar gelmiş. İşte şuradan şöyle yaptığın zaman sayıyorsun böyle. 1, 2, 3, 4 diye 1, 2, 3 saniye kadar şey yapıyor. Ondan sonra kapatıyorsun. Vizör burası. Fotoğrafı buradan kadraja getiriyorsun. Kadraj buradan alıyorsun yani. Şuradan netleme var.
Eskiden fotoğraf çekmek bu kadar zor muymuş?
<laughs> Yok, o zaman daha kolay geliyor.
<laughs>
Benim ilk kullandığım makine buydu. Baksanıza yani o zamandan beri makine hala da çil çil makine. Buradan netleme ayarını yapıyorsun. 6-7 film alıyor. Süper. Burada bir tane daha var. O çok eskilerden bir tanesi. Bu daha eski. Bu daha da eski. Hala da saat gibi çalışıyorlar. Tabii bu zannediyorum ki herhalde bayanlar için yapılmış bir makine galiba. Çünkü çantası falan çok zarif. Böyle kutu. Bu da çok... Bununla çekilen fotoğrafları gördüm. Yani inanılmaz bir şey yani inanılmaz. Şu anda bunlara ulaşmak hakikaten teknik olarak şey olarak inanamazsınız yani bunlar. John Sudek diye bir sanatçının çektiği kitapları var. Bunu ararken onu gördüm. Bununla çekilmiş. Dehşet yani. İnanılmaz, insan inanamıyor. Ama bu kadar basit bir kalem işte bu kadar bakın. Makine dediğimiz bu. Şimdi üzerinde 1000 tane ayar var. Bir kitapçığı var. Bu şey kadar kitapçık veriyor sana. Makineyi alıyorsun, bu kadar da kitapçık veriyor. Ama bu bu kadar. Ve deklanşörü açıp kapatıyorsun. Veyahut da zaman ayarlayarak kendini açık tutuyorsun. Ama müthiş şeyler çekilen bir makine. Bu fotoğraf benim elime geçen bizim ailenin ilk fotoğrafı. Benim gördüğüm. Burası ben Avcılar'da büyüdüm. Oralıyım yani. Avcılarlıyım, Bakırköylüyüm. Burası da Avcılar Belediyesi'nin olduğu mahal şu anda. Ve bütün köyün herkes samanını oraya getiriyor. Harman zamanı orada harman dövülüyor. İşte şurada harman döveni adam. Burada bir sürü toplanan kişiler ve şuradaki de gördüğünüz beyaz ve siyahlı olan benim babaannem.
Bizim oradaki arazilerimiz çok fazlaydı. Aynı zamanda çiftçilik de yapılıyordu. Yani araziler orada mesela bir arazimiz işte 27 dönüm. Onun gibi böyle bir sürü şeyler var. Hep oranın en eskilerinden. Bu da babamın o zamandan beri sakladığı bir fotoğraf. Ki avcılar da o zaman ben hatırlıyorum çocukluğumda bir tane kiremitli ev yoktu. Hepsi saz. Ve tamamıyla kerpiçten yapılmış evler. Tek bir askerinin üstünde ondulin olan, çinko ondulin olan bir yer vardı. O da askeri doktorların bulunduğu bir yer. Onun haricinde her taraf üstü saz olan evler.
Hocam, hani şunu sorsak, en çok beğendiğiniz fotoğrafınızın hikayesi ne bizimle paylaşsanız, hemen aklınıza bir fotoğraf gelir mi?
<laughs> Aa, tabii canım.
Öyle bir hangisi?
Tabii gelmez mi? Benim arabadaki çocuklar fotoğrafındaki kapak fotoğrafı.
Evet, burada da var. Hı hı. Evet, şöyle gösterelim.
Bu benim çektiğim çok sevdiğim fotoğraflardan bir tanesi de. Tabii bu olay birçok yerde, yani yarışmalarda ödüller aldığı, sayısız sergilendi.
Hı hı.
Yani inanılmaz bir şey var o fotoğrafın, serüveni var.
Nerede çektiniz hocam bunu?
Bu Edirne Kapı'ya çıkarken Sulu Kule'nin giriş şeyi vardır, kapısı vardır. Kalenin uç tarafı.
Hı hı.
O kalenin dibinde, surların dibinde bir arabaydı bu.
Ekmek yediniz mi bununla?
<laughs> Vallahi işte bu kitap, bu fotoğraftan sonra şiirler yazıldı.
<laughs> Öyle sorayım. Evet.
Bu fotoğrafı, benim bu fotoğrafım tabii benim için çok kıymetli.
Hı hı.
Ara Güler'le uzun soluyor. 25 sene falan önce oluyor. Cumhuriyet Gazetesi'nde bir röportaj yapılıyor.
Hı hı.
Araya soruyorlar. Ara hocam diyorlar, iyi fotoğraf nasıl olur diyor. O da bizim folk grubunun beraber yaptığımız bir Birikimler albümü var.
Hı hı.
O ondaymış. O da onu açarak gösteriyor işte, diyor ki şeyde kitabı.
Aa.
Kitabı açıyor. İşte bakın burada diyor, İlyas Göçmen'in arabadaki çocuklar fotoğrafı var. İyi fotoğraf budur diyor.
Tabii bu gazetede yayınlanmış yazılı bir şey.
Müthiş bir şey. Bir baktınız isminiz orada geçiyor.
Evet, evet o çok tabii benim için çok gurur kaynağı.
Hı hı.
Benim için aldığım en büyük ödüllerden bir tanesidir.
Hı hı.
Yani Arı'nın bu fotoğrafımı beğenmesi. Sonra benden fotoğrafı Ara Güler istedi. Ben utandım yani Ara Güler'e o fotoğrafı nasıl imzalayacağım, vereceğim. Yani şey yapamadım. Çekindim. Bilmiyorum bizim yapımıza, terbiyemize yani öyle yetişmişiz. Utandım onu vermeye. Sonra ikinci bir görüştüğümde aklına geldi. İlyas dedi o fotoğrafı senden istedim. Bana niye vermiyorsun dedi. Müzemde dedi biliyorsun dedi. İşte dünyanın en büyük dedi fotoğrafçıları, magnumcuların hepsinin dedi şeyi var, arşivi var bende. Oraya koyacağım. Onun için hemen dedim hocam yaptırıyorum. Hemen gittim, basıldı en kağıda. Aa, şimdi oldu dedi işte. Arkasını yazdırdı, imza attı, önüne imza attı. Bak şimdi oldu dedi. Sonra götürdü müzesine koydu yani müzesinde benim fotoğrafım girmesi Ara gibi bir hocamın, o benim hocam sayılır yani.
Müthiş bir şey kesinlikle. Hı hı. Evet.
Benim tarzım ona çok beğeniyorum. Yani ben onun kitaplarıyla büyüdüm. Yani bizim o zaman tabii öyle ders kitapları, öğretilecek bir şeyler yok. Hiçbir şey yok yani. Ara'nın iki tane bir kitabı basılmıştı şöyle. İşte ben ilk onu aldım. Beyaz bir kare kitaptı. Hem de yani çok kaliteli bir baskı falan diye ilk yapılan kitaplar Ara'nın. Biz de ona hayran olmuştuk yani Ara'nın fotoğraflarını. Ben ondan aldım iki tane. Bir tanesini kitaplığıma koydum. Bir tanesinde ders çalışıyordum yani.
Hı hı.
Onu açıyordum, bakıyordum, bakıyordum böyle ki hırpalansın diye. Öyle öyle büyüdüm yani. Sonra götürdüm o kitapların ikisine imza attım.
Hı hı.
<laughs> Ara dedi ki bu ne dedi, bu ne dedi. Aracım dedim bir tanesi benim kütüphanemde duruyor tertemiz.
Hı hı.
Öbür ikisi de benim ders çalıştığım kitap. Yani böyle başladık, böyle işte bugünlere geldi.
Hocam ağzınıza sağlık. Son olarak bu işe yeni başlayan fotoğrafçılar, genç arkadaşlara ne gibi tavsiyeleriniz olur başarı için?
Başarının en güzel şeyi çalışmakla geçiyor. Yani bu kesin bir şey. Şu anda olanaklar çok fazla.
Evet.
Bizim zamanımızda olanaklarımız çok azdı.
Düşüktü. Hı hı.
Yani o zorluklarla böyle bir yerlere tabii ki ulaşmak hakikaten zor bir olay.
Evet. Zoru başarmaktır kesinlikle.
Kolay değil. Ama şu anda çok şey var. İnternetten çok şey öğrenebiliyorsun.
Hı hı.
Kitaplar, inanılmaz kitaplar var. Yani çok kaynak çok fazla var.
Kaynak çok fazla. Hı.
Yeter ki istesin. Çalışılınca olmayacak bir şey yok.
Yeter ki sebat etmek lazım. Uzun soluklu çalışmak tabii ki verimli oluyor. Yani iki kare çektim, ben iyi fotoğrafçı olacağım.
Olmayınca.
Yok.
Hı hı.
Ama şu anda mesela çok herkes fotoğrafçı.
Evet.
Herkes fotoğrafçı. Yani bugün 3 yaşındaki, 5 yaşındaki çocukların elinde bile fotoğraf makinesi var. Bizim yıllar sonra o fotoğrafları edinemedik ama şu anda herkes onların elinde ve çekiyorlar. Ama tabii ki fotoğraf var, fotoğraf var.
Kesinlikle.
Onun için fotoğrafın kaliteli nasıl olunur, iyi fotoğraf nasıl çekilir? Bunları çok incelemek, çok kitap karıştırmak, çok fotoğraf izlemek, sergilere gitmek, araştırmak, nasıl çekilmiş, nasıl edilmiş, bunlara bakmak şu anda yani çok kolay ama tabii yine çok çalışmak istiyor.
Evet, kesinlikle.
Yani başarılı olmak için yeter ki çalışıp, çalışıp, çalışıp. Ondan sonrası kolay geliyor.
Evet. Işığın peşinde koşmaya devam diyorsunuz.
Evet, tabii ki o en güzeli o.
Kesinlikle. Ağzınıza sağlık hocam.
Rica ederim.
Zaman ayırdınız bize. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, bu hafta ışığın sanatçısı İlyas Göçmen bizimleydi. İnşallah faydalı olmuştur diyelim. Ben kendi adıma söyleyeyim, çok faydalandım. Buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz kendisine. Gelecek hafta başka bir fotoğrafçıyla birlikte olmak dileğiyle ışığınız bol olsun.